Erkam evinde gizli bir şekilde devam ettiler. Ömer İbn Hattab, Kureyş'in gençlerinden kuvvetli, sözü dinlenen, yerleri titreten bir zorba halindeyken duydu ki eniştesi Zeyd bin Said ile kız kardeşi Zeynep, onlar da iman etmişler. Şunlara gidip bir ders vereyim diye hiddetle kılıcını, silahını kuşandı, gitti, vardı, baktı hakikaten ellerinde birkaç sayfa Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Hemen hiddetle eniştesine bir yumruk attı, burnu kanamaya başladı. Onu durdurmaya çalışan kız kardeşi Zeynep atıldı, ona da bir iki tokat, onun da dudakları patladı. Siz ne yapıyorsunuz? Ben herkesten beklerdim ama sizden. Siz de mi atalarınızın dininden çıktınız? Muhammed'in sapık davasına kandınız. Bu ne hal? Çabuk dönün diye onları tehdit etti. Ama kız kardeşi akıllı ve dirayetli bir hanım. Ey Ömer, bizi değil dövmek, kanımızı bile döksen biz bu hak davadan asla dönmeyiz, vazgeçmeyiz. Sen bu şirkte, bu necaset halinde daha ne kadar devam edeceksin? Deyince Ömer'in aklı başına geldi. Şu okuduğunuz şeyden bana da gösterin, bir bakayım acaba dediğimizde haklılık payı var mı yok mu? Kız kardeşi dedi ama sen müşriksin. Müşrikler necistir. Git bir yıkan. Ömer İbni Hattab onun dediğini yaptı. Sonra o sayfaları eline aldı. Taha suresindeki ilk sayfa, Estağfirullah. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Okudu, okudu, okudu. Kalbi yumuşamaya başladı. Dedi bu cümleler basit şeyler değil. Bunları bunları mı öğretiyor size Muhammed? Evet, daha başka da var. O zaman onun yanına gideyim. Şu anda nerede bulabilirim onu?